Sevim Alan konusuna. Şimdi dün bir paylaşım yapıyor Sevim Alan bu süreçte yine e, şaibeli servetiyle dikkat çeken güzellik merkezi sahibi isimlerden bir tanesiydi ki hakkında da onun çeşitli iddialar vardı yine.
Evet.
E, işte Azeri bir e, kadına bir şube vermiş daha önce mesela, onunla bir alacak verecek işleri, sıkıntıları vardı.
Hı hı.
İşte tehdit davaları vardı, e, belediyelerle ilgili yolsuzluk iddiaları vardı. Vardı da vardı.
Hı hı.
Yine biz de bu masada bu iddiaları da gündeme getirmiştik. O süreçlerde yine Beyaz Magazin'de ve söylemezsem olmaz da. Şimdi nasıl oluyor da kamuoyuna bu bilgiler çarpıtılabiliyor? Çünkü şöyle bir paylaşım yapıyor kendisi, ben çıkardım diyor, yani resmen iddiası bu yönde.
Evet, burada bakıyorum. Hı hı. Şimdi Sevim Alan, evet.
Nasıl yani e, hanımefendi güzellik merkezi sahibi değil mi? Hukukçu mu kendisi, hakim mi, savcı mı, nasıl çıkartabiliyormuş?
Yani kendisi olduğu söylemesi çok enteresan. Yani şimdi burada bu ülkede Sevim Alan hangi karar e, mercisi ya da e, yargısında görev almış ki bunu söyleyebilme cesaretinde bulunuyor?
Hı hı.
Yani ben şöyle söylüyor, söyleyeyim. Çok cahilce ve çok manasızca e, söylenmiş bir konuşmadır bu.
Diyor ki Sevim Alan, asli cezanın tutukluluk devam dediği kararı ağır ceza tahliye diye onayladı. Tüm delillerle bu kumpasın belgeleri ilettim, iletmeye de devam edeceğim. Kimse kendine pay çıkarmasın. Arka planda kimler neler yaşadı bir ben biliyorum, bir Allah, devran dönüyor diyor iddialı paylaşımında.
Yani ya
Ya güzellik salonu işleten bir hanımefendi e, ne
Yani
bu
yapmaya çalışıyor bunu anlamadım. Yani hukuka ben mi yön veriyorum diyor. Adaleti ben mi
hı,
şimdi
sağlıyorum diyor.
ne demeye getiriyor?
Ne demeye getiriyorsun?
bu
Sevim Alan, açsana konuyu ya, ne demek istiyorsun?
bu evet.
Sen hukuktan üstün müsün? Sen adalet sisteminden üstün müsün? Sen mahkemelerden üstün müsün? Sen birilerine talimat verebiliyor musun? Senin böyle bir gücün mü var Sevim Alan? Nedir ya? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şimdi Bilal Beyciğim, bu konuşmanın ucu çok tehlikeli yerlere gider.
Allah Allah.
İnanılmaz tehlikeli yerlere gider. Yani e, o zaman sen yargıya, hukuka müdahale mi edebiliyorsun? Veya yargı mısın? Veya hukukta e, ne, ne, nasıl bir gücün var ki bunu e, manipüle edip e, değiştirebiliyorsun veya nasıl, yani sen kimsin derler insana.
Ya da kimlerle bağlantın var derler.
Yani ben bunu, bu yaz, bu yazıyı ve bu konuşmayı gerçekten bir e, hatırımızda bir cehalet örneği olarak kalmasını istiyorum.
Hı hı.
Çok büyük bir cehalet örneği olarak kalmasını istiyorum. Yani <laughs> ben algılayamadım Bilal Beyciğim, siz algılayabildiniz mi?
Yani son derece son derece şaşırtıcı ve sosyal medyada da e, dolaşıyor bu Sevim Alan.
<laughs> Çok.
E, deniyor ki işte Dilan Polat'ın en yakın arkadaşı o çıkarmış e, Dilan Polat'ı cezaevinden dönüyor. Ya hayret bir şey yani. E, kimden güç alıyorsa buna güç verenlere de yazık yani. Bu, bu hanımefendiye güç verenlere de yazık. E, bir gün her şey ortaya çıkar. Bence adımınızı doğru atın.
Kiminle beraber olduğunuza iyi karar verin şu paylaşıma bakarak.
Bakarak evet.
Yani son derece yanlış. Bu arada e, soruyorsunuz Engin Polat ne demiş, nasıl öğrenmiş, kimden öğrenmiş diye.
Tehlikeli.
Avukat Sevinç Horoz, Dilan Polat'ın çıkacağı kesinleşince arabasını Çorlu'ya sürmüş. Çorlu cezaevinde Engin Polat.
Hı hı.
Engin Polat'a ulaşmış cezaevinde ve müjde demiş, e, Dilan Polat tahliye kararı çıktı. Engin Polat çok sevinmiş, çok mutlu olmuş, avukata sarılmış ve e, demiş ki e, tabii ki çok mutlu. Eşinin çocuklarının yanında olması onu çok mutlu etti diyor Sevinç Horoz.
Bir paylaşım daha var, onu da isteyelim yönetmenimizden.
Evet.
Ekrana verelim. Şu anda herkes tabii e, bu durumdan nasip alıyor. Diyor ki zalimlerin saltanatı mazlumlar birleşene kadardır diyor.
Bunu diyen kim?
E, metinde de şöyle diyor. Dilan Polat tahliyesinde kimse kendine pay biçmesin. Özellikle avukat arkadaşlar, siz en son konuşacak pozisyona geldiniz diyor.
Ha, Sevim Alan diyor.
Son yaptıkları sayesinde gelişmeler oldu. Sevim Alan'ın yaptığı diye belirtiyor bu metinde. Zaten yakında detaylarıyla herkes görecek kimin ne halt yediğini, birkaç çetenin aileye ne kadar aileye kadar vardığını diyor.
Nasıl yani?
Ne demek
Ne demek
Yani ne
istiyor burada?
istiyor?
demek istiyor? Ya avukatların nasıl çalıştığını biz gördük. Yani burada Hüseyin Bey, avukat Hüseyin Bey neler yaptı? Adam bir senedir çırpınıyor. sekiz dokuz aydır. E, Sevinç Horoz e, neler yaptı? Ne, ne oluyor yani? Avukatlara da gider mi yapıyorsun? Avukatlar değil ben mi yaptım demek istiyor. Avukatlar bir şey
Yani
Evet,
yapmadı diyor değil
ben
evet.
mi?
ben her türlü ben her
Benim çabamla oldu diyor yani.
Allah Allah.
türlü kararı aldırabilecek güce sahibim demek istiyor yani burada.
Allah Allah.
Yani ben yargıya da hakimlere de e, daha üstündeyim demek istiyor.
Allah Allah. Şaşırtıcı. Av- Dilan Polat'ın avukatları cevap versin e, bu hanımefendiye.
İlginç bir açıklama bu da yani.
Peki bu ayrıcalık nereden geliyor?
Yani
İşte ayrıcalığı zaten hanımefendinin kendisi de zamanında bir sürü suçlardan ötürü e, davaları vardı gibi geliyor bana. Ben öyle hatırlıyorum. Çok yani devam eden süreçte davaları var.
Evet, az önce hatırlattım, hala devam eden de davaları var. Evet.
E, yani bilemedim.
Alkan Yıldız Güzellik Merkezi sahibi Alkan Yıldız da bir problemi vardı. Nihat Doğan da karışmıştı işin içine. Alkan Yıldız'a e, ölüm tehditleri falan gelmişti iddialara göre ve işte e, seni öldür, öldürtürüm, öldürteceğim şeklinde iddialar dolaşıyordu.
Hı hı.
Sevim Alan'la ilgili Alkan Yıldız'a yaptığı e, tehditler diye bir dava açılmıştı. O onu hatırlıyorum. Nihat Doğan'la arasında evet evet Nihat Doğan'la arasında yine yargıya taşınan bir konu vardı.
Evet, mesajları paylaşmıştı Alkan Yıldız, hatta programımızda da açıklamıştı.
Ee, Nihat Doğan, evet Nihat Doğan demişti böyle bir şey görmedim.
Alacak verecek davası ile ilgili mi?
Şu kadar para kazanırsın, böyle bir güzel bir sektör, gel sen de gir ortak olalım dedi. Ama gördüm ki günde beş yüz lira altı yüz lira kazanırsan öp başına koy. Sektörde, güzellik sektöründe dedi.
Hı hı.
O da soruyor Nihat Doğan da bu paraları nasıl kazanıyorlar diye. İşte geldiğimiz nokta nasıl kazandıkları konuşuyoruz işte burada, nasıl kazandıkları.
Ortada.
E, bet olayı, yasa dışı bahis olayı, kara para, şu bu filan.
Nihat Dola-, Doğan Allah'tan gözünü zamanında erkenden açmış. Çok fazla bulaşmadan.
Evet, evet, evet.
Güzel şeyler.
Bu balya balya paraların altından bir sürü kriminal hikaye çıktı.
Evet.
Bir sürü film fırtına.
Ya film fırtına.
Görüyorsunuz değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Evet. E, şimdi dört, dört Eylül'de sana sormak istiyorum. dört Eylül'de e, duruşma var. Kaç gün kaldı? on dört gün sonra, on üç gün sonra duruşma var. Dilan Polat katılır mı sence duruşmaya?
Bence katılmayacak.
Katılmaz mı?
Hayır, katılmayacak.
Gitmeyecek mi?
Gitmez mi?
Gitmeyecek.
O psikolojiyi tekrar yaşamak istemez mi?
Bana öyle. Hayır, bence gitmeyecek.
Bir bakalım mı son haline ve ilk haline Dilan Polat'ın cezaevi sürecinden sonra dönüşümüne.
Bir bakalım. Evet.
Çok fazla zayıfladığı gözleniyor. Zaten o zaman da zayıftı ama saçları beyazlamış, saçları seyrelmiş, ee, yüzü bembeyaz.
Seyrelmiş.
Tabii aşırı bir kilo kaybı söz konusu.
Evet.
Dilan'da değişiklikler bu şekilde görüntüsünde.
E, yani. Evet. Ya
Bayağı kilo kaybetmiş ya.
Çok.
baya baya. E, ve e, herhalde bir takım sağlık problemleri var ki e, bir de herhalde e, adaptasyon sorunu da çektiğini e, duydum ben.
Bahar Candan da çok kilo vermişti. Sonra tahliyesi geldi.
E, Bahar değil, Nihal miydi?
Şey, Nihal Candan çok kilo vermişti.
Nihal. Nihal Candan'dı.
Sonra tahliye edilmişti.
Yani bu da Nihal Candan gibi mi olacak? Yani benim şimdi algılayamadığım bir konu var. Şimdi Dilan Polat tahliye edildi ya.
Hı hı.
E, Nihal Candan gibi bütün sosyal hayatın içerisine girebilecek mi? Gezebilecek mi? Tozabilecek mi?
Şu an yakınları e, telefon vermiyor eline ki çok mantıklı bir şey yapıyorlar.
Yani normal,
Zaten ne geldiyse kadının başına sosyal medya ve bu oranın hırsları, gösteriş tutkusu yüzünden geldi.
vallahi kadının başına ne geldiyse kendi görgüsüzlüğünden geldi.
Ama bütün yakınları ama bütün yakınları maşallah her anı hala çekiyorlar yani ve hala e, ona o şeyleri tekrar yaşatıyorlar.
E, yani bana da öyle geliyor.
Telefonlar uzak kalamaz. Mümkün değil ya.
Gelir mi yine öyle tükürmeli videolar, atarlar giderler?
Ya yok, yok, yok.
Şu an sanmıyorum, <laughs> şu süreçte
Şu an gelmez.
Sizce?
sanmıyorum da.
Şu an evlatlarıyla beraber paylaşımlar yapar diye düşünüyorum.
E, muhakkak tabii ki de e,
Hmm, kızını çok özlemiş tabii ki. O evlat hasreti çok başka bir şey.
Kızını,
zaten
İlk başta kızını sayıkladı zaten Nilda diye.
oğlunu. Evet.
evet.
İlk onu görmek istedi, ona sarılmak istedi.
Evet.
Evet.
O anlar kameralara yansıdı.
Çocuklarının, çocuklarının Dilan Polat'a en sık soracakları soru ne? Çocuklarının Dilan Polat'a soru, devamlı soracakları soru.
Ne?
Anne, babamız ne zaman gelecek eve? Sen geldin, babamız ne zaman gelecek?
Tabii. Şimdi o e, aşamadalar.
E şimdi gözler Engin Polat'a çevrildi.
Tabii.
Şimdi mahkeme sonucu ne olacak?
Ya
Çok ciddi bir mahkeme süreci bekliyor onu.
şurada on gün mü kaldı mahkemeye? En fazla on gün, on dört gün bir şey kaldı.
Yani on dört gün. Evet.
Çünkü şu an bütün suçları Engin Polat işlemiş gibi oldu süreçte.
Peki ister misiniz bu mahkeme sürecinde Dilan Polat'ı tekrar tutuklu yargılamak üzere içeri alsınlar?
Vallahi şimdi Sayın Avukat Levent Bey e, bu konuyla ilgili ilginç bir detay verdi. Dedi ki yani böyle bir ikilem, böyle bir e, kamuoyunda da tartışma var. Siz de dile getirdiniz. E, Adalet Bakanlığı müfettiş atayabilir dedi. Yani bu mahkemeleri incelemek için, bu hakimlikleri incelemek için, bu kararı incelemek için. E, ondan sonra belki öyle bir gelişme de olabilir.
Belki kararın iptali de olabilir. Bilemiyorum tabii tam olarak.
Şu anda en önemli gelişme sağlık durumu bu, bu vaziyetteyken özel haberimiz şu anda hastaneye kaldırıldı.
E, bilemiyorum.
Serum yedi ve şu anda e, vücut fonksiyonları eski haline getirilmeye çalışılıyor. Çünkü aşırı zayıflıktan kaynaklı yemek yemiyor, iştah yok.
E, Nihal Candan da öyleydi.
Evet, benzer durumlar.
E, öyleydi ama maşallah şu an e, her türlü yemeği de yiyebiliyor. Her türlü sosyal aktivitenin içerisinde de olabiliyor.
Evet.
E, geziyor da, tozuyor da, tatilini de yapabiliyor.
Evet. Evet.
E, ben de bunu anlamıyorum yani.
Beyaz Magazin özel haberimiz olduğunda belirtelim. Şu anda hastaneye kaldırıldı. Serum yiyor ve vücut fonksiyonları eski haline getirilmeye çalışılıyor. Akşam saatlerinden beri hastanedeydi. Ee, kendini getirmeye çalışıyor. Yakınları da yine yanı başında onun, ailesi ve yakın arkadaşları.
Sıla, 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 Sıla Doğu'nun kardeşi Sıla Doğu'nun Bilal Özbilge'ye söylediği çok enteresan bir şey var. Sabahki toplantıda Bilal anlattı üçümüze. E, dedi ki e, Sıla demiş ki e, abi bardak tutamıyor. Cam bardağı tutamıyor.
Evet, cam bardağı tutamıyor.
Aa,
Neden demiş Bilal Özbilge?
Adaptasyon bu.
Çünkü e, cezaevinde sürekli olarak karton bardakla e, içebildiği için, ona müsaade ettikleri için
Karton.
cam bardak yasak. Neden?
cam bardak, cam bardağı evet
Çünkü kendine zarar verme olasılıkları olmasın
Tabii.
cam bardağı tutamıyor.
diye.
Tutmakta zorluk çekiyor. Çok enteresan tabii. Allah sağlık versin.
Hatta telefonun tuşlarıyla bile e, şey yapamıyormuş yani. Hani hangi tuş hangi unutmuş.
Unutmuş ama onu unutsun, onu
Onu da unutmuş.
Ama kulla, e, kullandığı bazı ilaçlar da vardı ya, onları da bir süre kullanamadı.
hatırlamasın. Hatırlamasın.
Evet.
Onların da etkisi şu an hem ruhsal olarak hem de bedensel olarak bir toparlanma sürecinde ve telefonu yasaklamış tabii yakınları kullanmaması gerektiğini, şu an etkilenmemesi açısından.
Bir çöküşte.
E, ki en mantıklısı da o, çocuklarıyla şu anda hasret gidermesi ve bir süre hatta o kalabalıktan bile uzak durması, e, kendini toparlaması ve kafasının yerine gelmesi için, belki yüzleşmesi için durumla.
Tabii.
Çünkü çok zor gerçekten.
Ve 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 ben
Allah gerçekten kimseyi düşürmesin. Onu da
Tabii.
şimdi ne bekliyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
söyleyelim.
İlk görüş gününde kocasını ziyarete gitmesini bekliyorum.
Hmm.
Evet.
İlk görüş gününde Engin Polat'ın yanına kocasını ziyarete gitmesini bekliyorum. Gidecektir de. Evlatlarını da alıp gidecektir. Orada e, kavuşacaklar, yani orada kavuşacaklar e, cezaevinde, görüşte. Olsun, bu da bir ilerlemedir onlar adına, aile adına. E, yani suçları varsa cezalarını çeksinler ama tabii hepimiz insanız. Bunları da dile getirmek gerekiyor.
Tabii. Evet.
Tabii, tabii.
Evet.
Peki Beril Pozan ve Ersin Arıcı, Yalı Çapkın'ın sevilen oyuncularının düğününden görüntüler ve düğünle ilgili detaylar birazdan sadece Beyaz Magazin'de. Öncesinde kısacık bir ara geliyoruz. Bir yere ayrılmayın. Şimdi
Bu Afra ile Mert'le ilgili bir gelişme öğrendim arkadaşlar.
Hı hı.
Önemli e, onlar adına. Onu da biraz sonra söyleyeceğim konuştuğumuz zaman.
Evet, Beril ve Ersin'in düğünde de bir araya gelmişlerdi. Yine sürpriz bir gelişme var bu ilişkiyle alakalı ama Dilan Polat konusuna e, gelecek olursak bir sıcak görüntü var elimizde, hemen onu vermek istiyoruz seyircilerimize. Dilan Polat'ın evinden çıkıp Engin Polat'ı ziyaret ettiği görüntüler basına yansıyor sosyal medyada. Bir izleyelim.
Sivil sığınaklarında Hamas'ın militanlarının olduğu iddia.
Doktor Abdülmonem, İsrail'in sivil sığınaklarında Hamas'ın militanlarının olduğu iddia. Doktor Abdülmonem.
İşte gösterişli hayatlardan, lüks araçlardan nereden nereye görüyorsunuz.
Gidebilir dedim. Kocasının ziyarete gidebilir çocuktan alıp dedim. E, benim tahminimden, benim tahminimden çok daha erken, çok daha çabuk.
Çocuklarıyla mı gitmiş? Daha erken.
Bu aşk değil mi? Aşk bu değil mi?
E, tabii ki.
Aşk, sevgi bu değil mi?
E, sevgi, ay.
Hemen cezaevinden çıkar çıkmaz dinlenmeden sabahın köründe e, eşinin yanına cezaevine ziyarete.
Eşini görmek. Zaten uyuduklarını düşünmüyorum ki. Yani uyuyabildiklerini düşünmüyorum e, dün gece.
Peki
Hmm.
Yani.
e, Dilan e, masum, yani iddialar bu, bu yönde, sonuçta e, tutuksuz da olsa yargılı deniliyor hani sosyal medya algısına göre ve bir grup insana göre.
Ya şu an Mahsun, evet.
E şimdi e, Engin Polat'ta gözler çevrildi. Engin'e hiç kızmıyor mudur sizce eğer bütün bunlardan haberi yoksa?
Ha yani şimdi a- yani evet beni bu noktaya kocam, evet
Yani aşk aşk diyorsunuz ya. Heh, beni bu noktaya kocam getirmiş olsa kimse kusura bakmasın da ortada ne aşk kalır ne bir şey kalır.
bir şey kalır. Yaşattıklarına baktıktan sonra haberin yoksa, haberin yoksa doğru.
Haberim yoksa. Değil mi? Çoluğumu çocuğumu beni bu duruma sokuyorsa.
Koşa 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 kocana gitmezsin herhalde. <laughs> Böyle bir
Yani değil mi?
Sen olsan,
durumda da.
Sizce garip değil mi empati yaparsanız?
sen olsan boşanır mıydın?
Ben olsam daha bu olaylar ilk patlak verdiğinde, eğer ki bir işin içerisinde değilsem, eğer ki haberim yoksa, ama haberinin olması olmaması imkansız Bilal Beyciğim.
Haberin yoksa. Olmaması.
Bakın şimdi yaşanan bir hayat var.
Evet.
Ee, yani harcanan bir paralar var.
Evet.
Yani ve nereden gelip nereye e, evrilen bir ekonomi var.
Evet.
Tabii canım, bak o lüks milyonluk arabalardan gelinen nokta bu artık, cezaevi görüşlerine falan gidiliyor bu arabalarla.
İnsan hiç mi demez yani sonuçta nuk arabalardan nokta bu. Ha yani senin aileden gelen bir paran, aileden gelen bir zenginliğin veya evliliğinin ilk yıllarından beri böyle bir lüks hayatın yoksa, birdenbire de olduysa bunu tabii ki her kadın sorgular eşine.
Yok.
Ve hemen kocasının yanına gitmesi, tahliye olur olmaz ziyarete gitmesi cezaevine, e, kocasıyla ilgili hiçbir art düşüncesinin olmadığını da gösteriyor.
Yok. Olmadığını da gösteriyor.
Değil mi?
Hmm.
Yani ona hiç kızgınlığı yok, hiçbir öfkesi yok.
Evet. Kızgınlığı yok.
dokuz ay onun yüzünden yatmadı cezaevinde.
Evet. Evet.
Değil mi?
İlginç değil mi sizce de?
Bu da ilginç bir şey.
Evet.
Detay yani, bu detayı da atlamayalım.
Peki şimdi Yıldız İsim